Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda çok küçük bir alışveriş yaptım. Onu sizlere göstermek istiyorum. Hemen hazırsanız videoya geçeyim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle küçük bir kargom var. Bir tane daha kitabım var. Yani toplamda aslında 3 kitap aldım. 3 kitabı göstereceğim size. Ama yani bu kitaplar o kadar pahalanmış ki anlatamam size. Yani önceden bu kadar değildi arkadaşlar. Biz 300-400 liraya bir sürü kitap alıyorduk, seriler topluyorduk. Ne bileyim bir sürü ciddi kitaplar alıyorduk. Şimdi 200-300 TL'ye 2 kitap anca, en fazla 3 kitap, yani o da kitap 100 TL ise ki 100 lira olan iyi bir kitap kalmadı artık. Ben bu kitapları Amazon'dan aldım ama PTT ile geldi, ne mana. <laughs> Neyse, Amazon'dan aldığım 3 tane kitap var. Üçü de çok güzel, polisiye tarzında, gizem tarzında bir kitap. Hatta bu kitaplarla da bir öneri videosu yapacağım size. Çok çok sevdiğim kitaplar, çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Hemen kargoyu açalım. Kargoyu açmadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Diğer kitabım daha önce gelmişti ve ben onu dayanamadığım için açtım. İlk önce onu göstereyim. Şöyle Dijital Kale kitabı, güzel baskısı da. Dan Brown'un kitabı arkadaşlar. Dan Brown'u bilmeyen yoktur ya da bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Dan Brown bence dünyadaki en iyi yazarlardan bir tanesi. Dan Brown'un kitaplarından uyarlanan filmleri de duymuşsunuzdur. Melekler ve Şeytanlar, Cehennem, Başlangıç, İhanet Noktası. Ben Melekler ve Şeytanları okumuştum. Da Vinci'nin Şifresi ve Başlangıç kitabını okudum. Çok güzel kitaplardı. Bayılarak okudum. Özellikle Da Vinci'nin Şifresi o kadar güzeldi ki Melekler ve Şeytanlar'la birlikte. Ben kitabı elime alıyorum böyle. Sürekli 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 okuyasım geliyor. 2-3 saatte bitirmiştim. O derece mükemmel bir kitaptı. Onları öneririm. Bunun da biraz size konusundan bahsedeyim. Kapağı da ne kadar güzel. Arkadaşlar, Ulusal Güvenlik Teşkilatı dünyadaki bütün şifreleri çözecek bir bilgisayar geliştiriyor. Fakat şöyle bir durum oluyor. Hani diyorlar ki bu bilgisayar bütün şifreleri çözer, çözemeyeceği şifre olmaz diyorlar. Ama maalesef bir şifre denk geliyor ve bilgisayar bunu çözemiyor. Ve bir tane kriptoloji uzmanı tutuyorlar. Kriptoloji uzmanı bu şifreyi çözmeye çalışırken korkunç bir gerçekle yüzleşmeye başlıyor. Ve bu korkunç olay silahlar ya da bomba tüfek tarzı bir olay değil. Amerikan ulusal güvenliğinin en büyük şifresini, en büyük sırrını rehin alan bir bilgisayardan bahsediliyor. Daha sonra ihanetler, sırlar, yalanlar, hükümet ihanetleri, hükümet yalanları falan derken bu kadın kendi canını ve sevdiği bir tane adamı kurtarmaya çalışıyor derken olaylar bu şekilde başlıyor. Hani kısa bir özet geçtim, zaten kargo videosu, o yüzden çok detaylı anlatmayacağım. Aldığım bu, yani bu arada ben 3 tane kitabı 350-400'e falan aldık. Bu fiyatlar ne? Şaka mısınız? Yani önceden Amazon çok uygundu. Amazon'un, gerçi hala Amazon daha uygun geliyor bana göre ama yine de bilmiyorum bu kitaba yani kaç sayfa? 400 sayfalık bir kitap 160-170 TL. Korkunç bir fiyat. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Bu kargoyu açıyoruz. Hemen kargoyu açmadım, burada açacağız. İnşallah hasarlı gelmemiştir var ya PTT.
Aa, güzel bir şeye sarmışlar ama PTT maalesef poşete at. Bakın böyle bir naylon gibi bir şey sarmışlar hediye kutusuna ama arkası. PTT asla şaşırtmadı, asla. Ta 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 da. <laughs> Benim ses efekti. Arkadaşlar kitaplarda bunlar, diğer kitaplar. Hadi bir durun be. Cehennem ve Kayıp Sembol kitabını aldım. Bunlar da Dan Brown'un. Yani ben bir iflah olmaz Dan Brown bağımlısıyım. Yani şu yazarı alın okuyun var ya, hayatınızda okuduğunuz en iyi yazarlardan bir tanesi olacak bence. Özellikle böyle sırlar seviyorsanız, gizlilik, polisiye, yani polisiye roman tam olmayabilir bu. Çünkü gerçi polisler de için şimdi polisiye roman. Ben öyle olsun istiyorum. Polisiye roman diyorum. Kim karışacak? <laughs> Arkadaşlar yani bu kitapları alın okuyun. Hemen ikisini de bahsedeceğim konusundan. Daha sonra bu kitapların üçüne maraton çekeyim bu kitaplarla ilgili. Çok güzel fikir. Bu üç kitapla ilgili şunu da alayım. Maraton çekeceğim bu Dijital Kale, Kayıp Sembol ve Cehennem kitabı ile ilgili. Kendi iç sesimle böyle sesli konuştum. <laughs> Ve hemen bu iki kitabın da konusundan bahsedeyim. Cehennem kitabının en güzel yanlarından bir tanesi de ne biliyor musunuz? İstanbul'da geçiyor. Herkes bilir ki İstanbul çok tarihi bir yer ve İstanbul'da filmler, diziler, sırlar, bir sürü olaylar var. Bir sürü dizi filmler çekiliyor, diziler çekiliyor, sırlar var. Tarihi konuda çok büyük sırlar var. Dan Brown da İstanbul gibi bir şehre Cehennem kitabını yazmış. Tabii ki okunur. Hemen biraz konusunu anlatayım. Şimdi Dan Brown'un oluşturduğu bir karakter var. Robert Langdon diye okunuyor sanırım. Zaten Langdon serisi diye geçiyor ama hani hepsi birbirinden bağımsız. Hepsinde apayrı konular geçiyor. Bu Robert karakterimiz olaylar oluyor. Oraları geçiyorum. Kendini bir anda bir açıyor farklı bir yerde. Böyle sürekli kabus görüyor, sürekli korkunç rüyalar görüyor ama bu karakter bu rüyaları anlamlandırmaya çalışıyor. Neden böyle rüyalar görüyorum, neden böyle olaylar oluyor diye anlamlandırmaya çalışıyor. Floransa'da adeta böyle bir kendini Dante'nin cehennemindeymiş gibi hissediyor. Bu arada Dante'nin cehennem, hani o üçleme kitabı var ya, Araf, Cehennem, Cennet miydi? Benim kültürsüzlüğün ortaya çıkışı. Bir de elimde de var o kitap. Daha okumadım. <laughs> Neyse, Dante'nin cehennemindeymiş gibi hissediyor. Floransa'dan başlıyor, Venedik'e geçiyor, Venedik'ten İstanbul'a falan geliyor derken olaylar bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel kurgulanmış kitaplardan bir tanesi. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. İstanbul Camisi. Hangi cami bilmiyorum bu arada. Bilen biri varsa yazsın. <laughs> İstanbul Camisi. Bu kitap böyle. Diğeri de Kayıp Sembol kitabı.
Bunlar bu arada 530-560 sayfa falan. Ve bu kitabın bir tanesi ne kadar biliyor musunuz? 170 TL. Korkunç bir rakam. Yani eskiden 170 liraya 3, 4, 5 tane kitap alıyoruz. Şimdi bir tane alıyoruz. Bir de bence bazı yayın evleri abartıyor yani. Hani mesela kitabın ederi şu anki piyasada anlarım 100 TL'dir. Ama adam geliyor ki 2005 yılında bastığı kitaba diyor ki 200 TL. Abi saçmalamayın yani. Böyle bir fiyatlandırma sistemi mi olur? Bu kitabın da en güzel yanı masonik şifreler ve Mısır'da geçen şifrelerle alakalı bir kitap olması. Antik çağlarda kullanılan sembolleri araştırıyorlar. Bu arada arkadaşlar bu kitapların hepsi tarihi gerçekliğe dayanan kitaplardan bir tanesi. Yani mesela içinde okuduğunuz terimler, içinde okuduğunuz olayların çoğu tarihte de gerçek olan olaylardan baz alınıyor. Tabii ki yazarımız bunu kurguluyor ama belirli bir gerçekliklere dayandırarak kurguluyor. Aldığım kitap alışverişim böyle. İflah olmaz bir Dan Brown bağımlısı olarak 3 kitap aldım. Elimde 3 kitap var. 6 kitap oldu. Sanırım bir kitap eksik şu an bende. 1 veya 2 kitap olması lazım. Onları da alıp okuyacağım. Bu arada ne diyorsunuz? Bu 3 kitaba maraton videosu çekeyim mi? Sever misiniz? Beğenir misiniz? Ya da ister misiniz? Bununla ilgili yorumlarınızı bana yazarsanız sevinirim. Ayrıca şu an okuduğum kitabı da göstereyim size. Şurada bir yerdeydi. Bunu göstermeyeyim ya. Kargo videosu sonuçta. Bir anda böyle kendimi kaptırdım. Farklı farklı konudan konuya atlamaya başladım. <laughs> Videom bu kadardı. İzlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.